Instababyrooms'tan herkese yeniden yeniden selam. Bugün de çocuklarımız için odalarına seksek oyununu getirdik. Çocuklar, siz de bu yumuşacık halıda seksek oynamaya hazır mısınız? Ben de şu anda bu halıda oynamak için can atıyorum ama ondan önce hadi gelin bir halımızın özelliklerine bakalım. Halılarımızın taban özellikleri şöyle de gördüğünüz gibi suni deridir, kaymaz, sağlığa da zararsızdır. Aynı zamanda anti alerjik ve hav yapmaz bir dokuya sahiptir. Halılarımızın üst yüzeyi de yumuşacık bir yapıya sahiptir. Yine yüzlerce model arasından istediğiniz tasarımı seçebilir ve yine istediğiniz ismi halılarımıza da yazdırabilirsiniz. Sevgili annelerimiz ve babalarımız, artık sipariş vermek için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz bence. Siparişleriniz için web sitemizi ziyaret edebilir, DM'den bizlere mesaj atabilir ya da bu videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşürüz.